Merhaba Tamindir takipçileri, en sevdiğiniz video serilerimizden bir tanesi olan mobil oyunlar önerilerinin bir yenisiyle karşınızdayım. Ama bu videoda ne yazık ki aldığımız koronavirüs tedbirlerinden dolayı evde karantina altındayım ben de. O yüzden Can yanımda yok. Bu videoda yalnız başıma sizlere sesleneceğim. Umarım yalnız başıma da bu videonun tadını sizlere aktarabilirim her zaman olduğu gibi. Hepimiz tabii ki mecburiyetten aldığımız tedbirlerden dolayı evdeyiz arkadaşlar. Ofisimiz de bizim bir süredir tedbir amacıyla uzaktan çalışma yönetimiyle yönetiliyor. Uzaktan çalışmaya devam ediyoruz işlerimize. Siz de evdesinizdir diye düşündüğüm için ve evde olmanızı da istediğim için sizlere karantinadayken oynanabilecek en iyi mobil oyunlar videosuyla seslenmek istedim. İlk oyunumuz SimCity Build isimli bir şehir yapma oyunu. Ben bu oyunu ciddi anlamda seviyorum arkadaşlar. Çok da sevdiğim bir oyundu. Özellikle bu dönemde kendim de şahsi olarak bu oyunu tekrardan oynamaya başladım ve açıkçası özlediğimi de kesinlikle de çok keyif aldığımı da sizlere aktarmam lazım. Özellikle böyle hani biraz daha uzun süreli, uzun soluklu oynanabilecek oyun serilerini, oyunları bu video serisinde sizlere aktarmaya çalıştım. Sizin de önerilerinizi tabii ki yorumlar bölümünde bekliyorum. Sizce mesela karantina altındayken oynanabilecek en iyi mobil oyunlar hangileri? Onları da yorumlara kendiniz yazarsınız. Call of Duty Mobile tabii ki sevdiğimiz bir F P S oyunu diyebiliriz. Aynı zamanda online, aynı zamanda da mobilde oynanıyor ve çok da seviliyor arkadaşlar. İşte Call of Duty'de o yüzden burada kendine yer bulmayı başardı. Ve devam edelim. Birazcık da böyle inceden spora dokunmak istedim. eight Ball Pool isimli bir bilardo oyunumuz var sırada. Bu oyunda çok eski bir bilardo oyunu olmasına rağmen hala popülerliğini bilardo oyunları arasında oldukça üst seviyede tutmayı başaran bir oyun gerçekten. Çok severek oynadığım bir oyundu zamanında ve bu süre zarfında inanın bu listedeki birçok oyunu tekrardan ben de oynamaya başladım ve burada da sizlere sizin de seveceğinizi düşünerek aktarmaya devam ediyorum. Devam edelim. Gelmiş geçmiş en fazla para kazandıran yapımcısına mobil oyun Clash of Clans arkadaşlar. Çok sevilen bir savaş oyunuydu. Aynı zamanda strateji oyunuydu. Aynı zamanda da benim deyimimle yukarıdan bakmalı da bir oyun olmasına rağmen ciddi anlamda sevildi arkadaşlar. Çok da o kadar sevilmiş ki hala Supercell ciddi anlamda ekmeğini yiyor Clash of Clans'ın ve Clash of Clans'te özellikle uzun soluklu bir oyun olmasından dolayı ve ne kadar daha bu karantina sürecinin devam edeceğinin belli olmamasından dolayı sizin severek ve sürüklenerek oyun içerisinde vakit geçireceğinizi düşündüğümden dolayı yine burada kendine yer bulmayı başardı. Ve tabii ki Call of Duty olur da P U B G olmaz mı? P U B G de tabii ki listemizde beşinci sıradan kendine yer bulmuş durumda. P U B G Mobile'da daha fazla böyle aslında Bizim telefonlarımızda ilk olarak bu hayatta kalma oyunlarının başında gelenlerden bir tanesiydi. Böyle özgür dünyada hayatta kalmaya çalışıyorsun, sağa koşuyorsun, sola koşuyorsun, arabası var. Bilgisayardan mobile geçtiğinden beri ciddi anlamda bir oyuncu kitlesine sahip P U B G Mobile ve yine benim de sevdiğim, hatta sizlere de konuyla alakalı bir böyle kendi tüyomu da verdiğim bir oyundu. Neydi o tüyo? Aranızda hatırlayanlar mutlaka vardır ama olmayanlar için tekrardan söyleyeyim. Ben P U B G oynarken mobilde genel olarak arkadaşlar belli bir yerden sonra arabaya biniyorum ve arabayla sürekli önüme çıkan düşmanları ezerek yoluma devam ediyorum. Yani yaptığım tüm bu skoru aslında arabayla düşmanları ezmeye borçluyum da diyebilirim sizlere. Bunu da sizlere aktardıktan sonra devam edelim. Take Off Flight Simulator isimli bir uçak oyunuyla. Ne yazık ki seyahat edemiyoruz. Yani seyahat etmeyi geçtim, kapıya bile çıkamıyoruz. Kendimizi ve ülkemizi korumak adına bu durumda bu seyahat edememe, bir yerlere gidememe ihtiyacını, gidemiyor olmanın getirdiği bu üzüntülü durumu da ortadan kaldırmak için arkadaşlar işte bu oyunu sizlere anlatmak ve tanıtmak istedim. Bu oyunda siz tabii ki bir pilotsunuz ve pilot olarak üzerinize düşen şeyleri yaparak uçağınızı uçuruyorsunuz. Güzel bir oyun, keyifli bir oyun. Yani sevdim açıkçası. Ee, o sesi bile özlemişim, ne yalan söyleyeyim. Bir süredir çünkü seyahat edemediğimizden dolayı, bizim de bütün toplantılarımızın iptal olmasından dolayı o sesi bile özlemişim, yalan yok. O yüzden bu oyun da bence burada olmalıydı diyorum ve Modern Combat beş Blackout'la listemize devam ediyorum. Modern Combat da çok seviliyordu. Biraz eski bir oyun biliyorum, aranızda söyleyecekler olabilir ama burada tabii ki karantina altındayken hani oynanabilecek böyle uzun soluklu vakit geçirebileceğimiz mobil oyunlara bakıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrardan böyle altını, hatta şöyle çift parmak çizmek istiyorum çünkü kalın olsun, daha dikkat çekici olur diye. Modern Combat da çok seviliyordu. Benim de özellikle sizler için incelediğim akıllı telefonlarda yüksek grafik kalitesiyle telefonları zorlamasından dolayı çokça kullandığım ve testlerde ısınma testi olsun, telefonun işte bizlere sunduğu performans testi olsun gibi gibi şeylerde çok sevdiğim ve çok da kullandığım bir oyundu. Bu oyunda yine F P S diyebileceğimiz, aynı zamanda da farklı açılardan da görebildiğimiz bir oyun. Çok sevilen bir oyundu. Oyunda savaş var tabii ki. Düşmanlarımız var. Düşmanlarımızı alt ederek yolumuza devam etmeye çalışıyorduk. Zamanının iyi oyunuydu diyebiliriz. Yaklaşık üç dört yıl oldu zannediyorum Modern Combat e, mobilde var olalı. Ve sizin önerilerinizi videonun yorumlar kısmında bekliyorum. Belki isterseniz bir de sizden gelenler diye, karantinadayken oynanabilecek mobil oyunlar diye ikinci bir videoyla da karşınızda olurum. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı aşağı bırakmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.